Beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Kanalımı takip ediyor musun?
Bir arabayla beraber bir arabayla beraber işte böyle arabalar yapacağız arkadaşlar.
Sen benim kanalımı takip ediyor musun? Sen benim kanalımı takip ediyor musun? Hangi kanalımı?
Ve bu arabalarla beraber gideceğiz.
Ben onun ismini değiştireceğim.
Hadi bakalım.
Ben onun ismini değiştireceğim.
Gidiyoruz şu anda. Birinci arabamız evet, paramparçık olmadı. Tabii böyle işte bu oyun e, en başta anlamamış olabilirsiniz. Böyle bağırsaklar, bağırsaklardan şey yapıyorsunuz.
İsim arıyorum.
Yani bağırsaklardan yapıldığı için tabii ki de o kadar önemli değil. Bu oyunda yapacağımız tek taktik şu arkadaşlar.
Bir, bir tane daha yapalım. Ama bak bu nasıl biliyor musun?
Böyle alıp arabayı kaplıyoruz. Bu kadar.
O ben hangi futbolcuydu?
Sonra da bak böyle direkt ben geçiyoruz, eziyoruz.
O ben hangi futbolcuydu?
Bitti, bu kadar.
Bu da bu hangi?
Bu arada videoyu ben, ben beğenmek isterseniz de kanal, e, kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kenarda
Fotoğraf fotosunu koy.
<laughs> tamam. Fotosunu belki koyarım, bilmiyorum ya.
Bayağı seviyorum, bir
Ya niye ben bunu?
ben yaptım ya.
Dur bir dakika arkadaşlar. Heh, tamam, okey.
Sonra ondan sonra müzik koydum.
Şimdi hop şöyle sesimin fazla gelmesi gerekiyor ki iyi anlatabilelim.
Sonra şurayı Goat yazını silip silah.
Değil mi? Hadi gidiyoruz.
Sonra bak şu arada bir şeyler vardı.
Allah.
Sen
Aa, iyiyim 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 hadi.
kes.
Aa.
Aslında sen
Araba hala ezilmedi bu arada, hala gidiyor. Tamam, yapamadık.
bunu da çok seviyorum.
Şimdi arabanın böyle e, etrafını katman yapmamız gerekiyor ki.
En iyisi benim derken
Ya birazcık dışını yapacağız ki olsun.
en iyisi derken
Böyle dışarıdan bile hiçbir şey görünmez.
en iyi
Arkadaşlar uçak modunu bir açıyorum.
bence de kolay kolay mı sana?
Çünkü uçak modunu açmak zorundaydım ki hani şey olsun, rahatlıkla görün.
En, en iyisi benim. Bayağı iyi diyor.
Hop şöyle yaptım. Hadi gidiyoruz. Hop hop. Olmadı ya. Son verdim araba. Hop şimdi şöyle yapıyoruz. Hadi bakalım, bu sefer olacak arkadaşlar.
Ama
İnanıyorum bu sefer olacak, tamam mı? Bu sefer inanıyorum olacak. Hadi tamam tamam tamam, geçtik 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 hadi. Ya çubuklar nereden çıktı ya? İstanbul gidiyoruz. Hop gidiyoruz.
bu yeni hali, bu şey
Vıy, hadi. Bu arada arkadaşlar bunları nerede nasıl yapıyorsak diyorsanız
eski hali de yani Manchester United normalde Ronaldo'nun geliştiği takım, yani böyle yükseldiği takım.
e, şey işte,
Bu onun eski hali diyor ki neden ki?
işte
Anladın mı olayı?
e,
Manchester United onun gelişmesi
İşte böyle gidiyoruz.
Bu da en çok izlenen.
Bağırsakla beraber, bağırsaklarla beraber gidiyoruz artık.
yüz yetmiş bir tane. Bir tane de mesela
Ee, hadi bağırsaklar güçlü bu arada. Bağırsaklarımız güçlü. Güçlü, güçlü yapılıyor.
Şunu okumana gerek yok.
Sesli konuşmam gerekiyor ki bu videoyu benim konuşmamı duyabilirsiniz. Değil mi? Duyuyorsunuz şu anda. Evet, duyuyorsunuz, duyuyorsunuz.
ama başka biri.
Yani bu kadar yapsam olur herhalde ya, değil mi?
Bu kötü.
Bu ne?
İşte bak, güzel oldu, tamam. En azından içinde hayatta kalmayı başardık. Tamam hadi.
İçeride çekim yap.
Migros'ta.
Hadi bakalım. Şimdi şöyle. Hop.
Bu ev mi?
Dur.
Evet.
Hop, tamam hadi. Gidiyoruz. Huu.
Biraz koyup.
Evet, gidiyoruz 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 gidiyoruz.
Siz kendiniz mi yaptınız?
Hop gidiyoruz gidiyoruz. Ah. Olamaz ya, desktop. Hadi gidiyoruz. Hayır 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 hayır. Ya takla atma ya. Oğlum ya bu çok kötü işte ya. Hadi lan çık. Çık çık.
Bu da ilk en fazla izlenen video. Ama bu kötü. Ya bir tane videom vardı, o çok izlenmiş.
Hadi lan. Hadi lan.
Şu bak, bu en çok izlenen. Nereden biri.
Az evvel yüz yetmiş birdi, bu doksan.
Hadi. Ah.
Ama like'lar
Hmm, tamam tamam.
çok izleniyor.
Dur. Onu ne yapacağız ya?
Çok eğlenceli.
Arkadaşlar burada oyun fikirlerinizi alırım.
Ya is like olmadıysa şimdi.
P U B G Mobile'da yükledim. P U B G Mobile'da videoları çekeriz, tamam mı? Oğlum P U B G Mobile videoları çok izlenir lan.
Ha.
Şuraya bak bak dur.
Aslında şöyle bir şey yapsam. Böyle şöyle bir tane ipi şöyle kaplayacağım.
En çok da kısa videolar, en çok kısa videolar var, başlayabilir.
Sonra şöyle hop. Şöyle yapacağım. Tamam mı?
Kaç kişi
yüz
Artık böyle
oldu?
abone, elli abone.
hiçbir şey olmayacak. Devrilmeyecek.
Evet.
Çünkü böyle engelleyecek.
Şimdi yeni bir video tasarlıyorum.
Arkadaşlar ne yapacağız ya?
Olur. Olur.
Tamam, sadece şöyle bir şey yapacağız. Bu kadar. Şöyle bitti, bu kadar. Bak.
Evet, ben
Evin, bak, arabanın işi bu kadar. Araba ağırlaştığı için bence gitmiyor. Bakın. Oha. Oha. Dışarı çıktı araba. Bir parçası. Böbrekten yapılan bir arabamız var arkadaşlar. Çok garip değil mi?
Kanalıma kaybolur.
Tamam. Şimdi canavar kamyon olması için bunu şöyle yapıyoruz, tamam mı? Hop gidiyoruz. Uy. Hop. Buradan da geçtik. Sonra buradan da geçiyoruz. Hop geldik.
Oğlum Casemiro'nun ismi de neymiş biliyor musun?
Tamam. Hadi bakalım.
Ka- Carlos Henrique Casemiro.
Ya gerizekalı niye söylüyorsun? Hop tamam, şöyle yapıyoruz.
Brezilya. Brezilya.
Hop. Hop. Aa! Araba. İyi ki içine girmiyor. Aa! Kafam. Arkadaşlar kafam acıyor bu arada.
Bağırma annesi
Arkadaşlar kafam acıyor. Oho, takla attık. Takla attık, takla attık, takla attık arkadaşlar. Taklacı güvercin yine taklasını attı. Ee, niye böyle bir şey söyledi? Oo. Bak, örümcek arabası. Örümcek arabası. Hop şöyle bazı yerleri böyle dikenler ekleyeceğim. Hop. Hop. Şöyle bak, dikenler oldu ya. Şimdi bu dikenler artık böyle önümüze gelen insanları ezebileceğiz. Ama bu araba küçücük oldu. Ah, arada bizim karakter kaldı arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Tabii ki de oyuna devam edeceğiz.
Bir de ben bunların part birini yapıyorum. Anneanne bir de bunlar part bir yani.
Hop.
iki part iki falan da gelecek.
Tamam. Hadi gidiyoruz. Aa! Aa! Aa, dur.
Ne?
Ay dur dur dur. Ah.
Şey,
Kaf ol. Ne yaptınız ya?
Osuruyorum bana ne ya?
Oh. Ya. Lan. Araba beni terk etti.
Sen Hande Erçel'in bale yapmış ay- ayağını biliyor musun?
Senin ben arabana.
Sen Hande Erçel'in bale yapmış ayağını biliyor musun? <laughs> Ya.
Hop gidiyoruz.
<laughs> Bunu takip etmiyorsun demek ki.
Gidiyoruz.
Ne yapıyor biliyor musun? Şöyle ayakları yara bere içerisinde.
Hadi bakalım. Gidiyoruz hop. Hadi gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Vıy, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada süper bir beğenme. Şöyle bir görüntülenme.
Arkadaşlar beğeni atmayın. Arkadaşlar beğeni atmayın.
Şöyle bir izlenme rekor kırıldı be. Bin olsa yeter arkadaşlar. Milyon istemiyoruz zaten.
Ortamı kaç.
Yeni yeni oluyoruz arkadaşlar.
Nice. Arkadaşlar ayağım.
Lan oğlum. Şimdi bir şeyle ben görün şu anda facecam'i açmadım.
Açmadım mı? O zaman böyle yapalım.
Ya hayır yapma, oynayamıyorum.
Gerçek.
Arkadaşlar kardeşimi linçleyin.
Hayır hayır. Kanalımı vermezsen linçleyemem.
Hmm,
Araba verme.
Trabzon ya.
Hayır hayır.
Tamam, linçlemeyin ama.
Oğlum vallahi linçleyecekler. Zaten senin beş kişi var. beş kişi anca linçler.
Yani linçlemeyin de yani bir tane
Yine linçleyebildiğiniz kadar linçleyin falan diyormuş.
le, le, linçlemeyin de e, elinizden yani bir videosuna falan dislike atın, tamam mı?
Arkadaşlar dislike atabilirsiniz. Sıkıntı yok. Zaten ben bir fenomenim.
Ben de olacağım. Ben senden daha ünlü olacağım. Ben Spider-Man rolüne çıkacağım arkadaşlar.
Yürü git lan. Sen bir bok yapamazsın. Bir
Benden bir çocuk olmaz mı?
Sen sana
Arkadaşlar böyle kardeşleriniz varsa yorumlara kardeş yazmayı unutmayın. Bugünün sorusu, kardeşiniz varsa sizin sinirinizi bozuyor mu?
kardeşiniz varsa dislike atın.
Sizin siniriniz sizin sinirinizi bozuyor mu yoksa yoksa onu çok mu seviyorsunuz?
Arkadaşlar kardeşiniz varsa bu videoya dislike atmanız lazım.
Yorumlara yaz, yorumlara.
Arkadaşlar kardeşinizi seviyorsanız bu videoya dislike atmanız lazım.
Arkadaşlar boynum kırılıyor. Tutku, arabadaki tutkal gitti. Oha, araba şimdi yerinden çıktı. Arabanın içine di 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 di. Tamam, öyle bir şey yok. Tamam, öyle bir şey yok. Hop şimdi dur. Hop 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 hop. Tamam. Şimdi gidiyorum. Ne oluyor lan? Aa! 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 Lan dur. Oh. Sonunda da ka... Son. İyi ki böyle dönmüş. Oh yeah. Uh, finish. Finish. Fatality.
Challenge.
Fatality.
Fatality.
<laughs> Hop, buradan da Geronimo yapıyoruz ve bu yeri de geçiyoruz.
Tamam.
Şimdi bak, hiç taşırmamaya çalışacağım, tamam mı? Etrafını yapacağım. Hiç taşırmamaya çalışacağım. Sadece böyle arabanın şeyinde, arabanın şeklinde olsun.
Eder Gabriel Militao.
Hop gidiyoruz. İşte bak. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Ah. Evet tamam, gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz. Hadi lan. Hayır, hayır, hayır. Ne yapacağız?
Hop. Şöyle büyük bir çubuk yapıyoruz. Neden? Çünkü bir yerlerimizi sokarız diye. Ha, bu kötü oldu ama neyse. Ya ağzımdan da böyle kaçabilecek olabilir yani. Bak, bak dedim, dedim bak. Oraya da bir tekerlek yapmam gerekiyor sanırım. Allah dur. Dur, araba gitti dur. Tamam, bu da son level olsun. Hop.
Burası.
Vay, tamam. Yaptık arabamızı. Gidiyoruz. Hop. Hop tamam. Hadi. Aşağı in. Heh. Oh be, sonunda. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve görüşürüz.